Hmm. <laughs> Hı -hı. Neler oluyor? Daha önce bababayı buz bunun önünde kafası karışmış görmemiş. Evet, kullanmayı bildiği tek cihaz bu işte. Çocuklar, salata nerede bulabilirim acaba? Salata mı demek istedin? Alt tarafta sebzelikte. Dolapta sebzelik mi var? A, ah. aramızda sır yok sanıyordum. adam. Ah, kimi kandırıyorum seni hala seviyorum. Hı -hı. Yemek hazır. Etkilendim. Perhiz konusunu çok ciddiye alıyorsun. Tabii ki. Kitapta yazdığına göre küçük tabak kullanırsam daha az yermişim. Ya, bu durum bir tane küçük tabak kullanırsan geçerli olmaz mı? Nasıl bir perhiz bu? Burası karbonhidratsız perhiz, şurası yüksek protein perhizi, şu 5-2 perhizi, şu 2-5 perhizi, bu da Perhiz siparişi. Ve bu da Perhiz yaptığım için ödül. Boğazlı kazan, güzelmiş baba bey. Boğazlı kazak giymiyorlar. Bak o senin gıdın. Peres'in içi yorulduğunu misin? Kesinlikle. Kendimi harika hissediyorum. Çok enerjiyim. 36 saat uyudu baba. Ah, bütün bir gün yemek yemedim demek. <laughs> ee, çok ilginç. Perese başladığımdan beri yiyecekler o kadar hızlı azalıyor ki... ...her gün gidip alışveriş yapıyorum. Belki bir şey yanlıştır. Hmm. Evet. Alışverişe sipariş de yapmalıyım. Ah. <laughs> Tamamdır. Hadi markete gidelim hadi. Daha yeni bir sürü yiyecek sipariş ettim. Ama siparişi beklerken yemem gerek değil mi? Çiğneme kalori yakmanın en iyi yolu. Çok uzun sürdü. <laughs> Oh, evet, Peris'in işe yaradığını sanmıyorum. Darvin ile birlikte düzgün Periz yapmana yardım edeceğiz. Sizin Periz hakkında bilginiz yok ki. Ama internet var. Zayıf olacağız. Biz senin inceletörünüz. Senin. Tamam, ben canlandı. Hmm. Şimdi bu işi ciddiye alacaksak, öncelikle ne edin konusunda açık ve dürüst olmalısın baba. Evde sakladığın yiyecek var mı bakalım? Ee... Baba. Eh, sizi atlatırım sandım. Hmm. Bu... Hmm. Hmm? O kadar kötü değil. Bekle. Hmm. Yeter. Sen hiç bir olmadığı bir yere kilitleyeceğiz baba. Parmak balık duyuyor musun? Tekrar ediyorum. Ortalık sakin tekrar ediyorum. Ortalık sakin gece baykuşu. Gece baykuşu. Bekle bir parazit var. Bu ses çiğneme sesi. Ne yapıyor? Anlamıyorum. Görüntüyü kaybettim. Görüşüyor mu? Aha, bir hamburger. Tekrar ediyorum. Hamburger yiyor. <laughs> İçeri girmelisin. Darwin dikkatli ol. Baba. gitme. Görüyorsun O zaman Sahte hamburger ha, Bu bir tuzak çık oradan Hemen çık eee. Eee. Sadece tükürük eee. Eee. <laughs> Hah, bacana şuna bak. Her zamanki hali. Konu yemekse çok hızlı hareket ediyor. Benim düşündüğümü düğmeme düşünüyorsun? Spor yapması için yemek yemekle kalmıyor onu. Asla işe yaramaz. Şu planı keşke önümde söylemeseydiniz. Kısa dönem hafızası korkunçtur merak etme. Aa, ne konuşuyorduk? Gördün mü?